Hazır mısınız eğlenceli bir sincap hikayesine? Hadi sincapın çılgın ikilemine dalalım. Serin bir sonbahar günü sincap fındıklarını kış için saklamaya karar verdi. Bu fındıkları her yere saklayacağım, dedi heyecanla fındık dolu sepetini taşırken. Bazılarını bir ağacın altına gömdü, bir diğerine koştu ve daha fazlasını gömdü. Günler geçti ve hava soğudu. Sincap fındıklarını almak için ormana geri döndü ama ah! Onları nereye gömdüğünü hatırlayamadı. Fındıklarım nerede? Onları tam buraya gömmüştüm, diye bağırdı sincap her yere bakarak. Tam o sırada bir karga uçarak geldi ve sanırım aradığın şey şurada dedi. Karga dalların arasına saklanmış fındıkları gösterdi. Sincap rahatlayarak içini çekti ve güldü. Sanırım bir dahaki sefere daha az fındık saklayacağım. Yani çocuklar unutmayın, sincapların bile bazen biraz yardıma ihtiyacı olur. Bir sonraki macera